Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Şubat Salı. Ben bugün bir marketteyim ve bugünkü gelen aktüel ürünlerini sizlere tanıtmak istiyorum. Evet, bakalım bugün neler gelmiş, fiyatlar ne kadarmış hep beraber inceleyelim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ben hemen buradan başlamak istiyorum. İlk göstereceğim ürün, evet, bu şekilde e, Tek Süt markasının tost peyniri var. Evet. altı yüz gram. Bunun fiyatı otuz beş lira yirmi beş kuruş. Burada da Kerem markasının labne peyniri var. üç çarpı yüz seksen gram. Ve şöyle göstermek istiyorum. Üçlü paket oluyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira doksan kuruş. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Dost markasının tuzsuz topak tereyağı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, beş yüz gram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira yirmi beş kuruş. Burada da e, Maret markasının dana kangal sucuğu var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. iki yüz gram. Bunun fiyatı da on altı lira elli kuruş. Ee, arkadaşlar bunun fiyatı uygun. Bilginiz olsun. Burada da e, piliç tenders var. Acılı. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. E, iki yüz yirmi beş gram. Bunun fiyatı da on dört lira yetmiş beş kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Beşler markasının dana dürüm döneri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar. Bu da yüz yetmiş gram oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira doksan kuruş. Burada da Polonez markasının hindi fümesi var. Evet, bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, iki yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira doksan kuruş. Burada da Sultan markasının dana pastırması var. Evet, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, şu şekilde. yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Sek markasının çilekli meyveli yoğurdu var. Evet. yüz kırk gram. Bir de aynı ürünün Evet, bu şekilde yaban mersinli olanı var. Bunlar yüz kırk gram. Bunların fiyatı da yedi lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da Eker markasının evet sütlü tatlısı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, fındıklı, karamelize, beyaz çikolatalı. Bir de aynı ürünün evet bu şekilde Antep fıstıklısı var. Sütlü çikolatalı. Şöyle göstermek istiyorum. Bir de e, portakallı bademli bitter çikolatalı çeşidi var. Evet, bu şekilde. Bunlar yüz yirmi beş gram. Bunların fiyatı da beş lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında şöyle göstermek istiyorum sizlere. Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. beş kilogram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira yirmi beş kuruş. Evet. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Dost markasının laktozsuz yoğurdu var. yedi yüz elli gram oluyor arkadaşlar. Bunun fiyatı da on lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Seyitoğlu markasının tahini var. bir kilogram. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da kırk altı lira elli kuruş. Evet, burada da Lipton markasının bitki çayları var. Evet, bu şekilde ben size e, çeşitlerini de göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunlar yirmili oluyor. Evet, ada çayı. Evet, kiraz saplı olanı var. Evet, yeşil çayı var. Evet, bu şekilde de ıhlamurlar yirmili oluyor. Bunların fiyatı da yedi lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da her bir markasının rahatlatma çayı var. Bu da yirmili oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira doksan kuruş. Evet, yine burada Doğadan markasının fonksiyonel bitki çayı var. Bunlar da on sekizli oluyor. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bir de bunun çeşitlerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu elimdeki regl dönemi için.
Evet, bu da emziren annelere özel bitki çayı. Evet. Ve son olarak da kara mürverli çeşidi var. Evet, bunlar on sekizli oluyor. Bunların fiyatı da sekiz lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da Doğadan markasının probiyotikli e, çayı var. Evet, bunlar on dörtlü oluyor. Elimdeki yeşil çay çeşidi. Bir de aynı ürünün nar ve yaban mersinli olanı var. Bunların fiyatı da on bir lira doksan kuruş. Evet, burada da Greenwood meyveli kış çayı var. yüz otuz gram. Bunun fiyatı da on altı lira elli kuruş. Evet, yine aynı markanın ıhlamuru var. elli gram. Bunun fiyatı da on iki lira elli kuruş. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Tat markasının ketçap ve mayonezi var. İkili. Ketçap altı yüz elli gram, mayonez beş yüz altmış gram. Bunların fiyatı da yirmi iki lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da kremalı ince gofret var. Evet, bu şekilde. Bir de aynı ürünün çikolatalısı var. Bunlar da iki yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da on iki lira doksan kuruş. Evet, burada da Mix'in markasının kalp şeklinde tereyağlı kurabiyesi var. Evet, iki yüz seksen gram. Arkadaşlar bunlar çok güzel duruyor. Evet, bu şekilde. E, fiyatı da on altı lira elli kuruş. Evet, burada da Özkaleli markasının zile pekmezi var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. üç yüz gram. Bunun fiyatı da on dört lira yetmiş beş kuruş. Bilginiz olsun. Evet, burada da Sek markasının sıcak çikolatası var. beş yüz milim. Bunun fiyatı da on iki lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Marmara Birlik markasının siyah zeytini var. Evet, bir de şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Evet, bin dört yüz gram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Burada Tat markasının Meksika fasulyesi var ve mısırı var. Evet, ikisi bir arada. E, Meksika fasulyesi dört yüz on gram, mısır da e, dört yüz gram oluyor. Evet, bunların fiyatı da on sekiz lira elli kuruş, bilginiz olsun.
Burada Türk Şeker markasının tatlı biber salçası var. altı yüz doksan gram. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da dokuz lira yirmi beş kuruş. Bilginiz olsun. Evet, burada da Berk markasının Jumbo demlik poşet siyah çayı var. beş çarpı kırk gram. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da on iki lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Doğanay markasının nar ekşi sosu var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle yakından. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira doksan kuruş. Ee, bu çok uygun, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Hünnap markasının keçi boynuzu özü var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, yanında da tahta kaşık hediyeli. Evet, altı yüz kırk gram. Bunun fiyatı da yirmi altı lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında İlk Gün markasının evet portakal reçeli var. üç yüz seksen gram. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da dokuz lira yirmi beş kuruş. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Seymen markasının Sivas balı var. dört yüz altmış gram. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı markanın Bingöl çiçek balı var. dört yüz altmış gram. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Kahve Dünyası'nın el yapımı fındık kreması var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. üç yüz elli gram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira yirmi beş kuruş. Bilginiz olsun. Yine bugünkü ürünlerin arasında Efor markasının Platinum siyah çayı var, bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, Biskolata markasının çikolata dolgulu kremalı bisküvisi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. yüz yirmi beş gram. Bunun fiyatı da on lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Buono markasının çikolata bombası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Fındıklı sütlü çikolata otuz beş gram oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira doksan kuruş. Yine burada Sek markasının protein sütü var. Hindistan cevizli aromalı. üç yüz otuz milim oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira yirmi beş kuruş.
Evet, burada da Tirebolu fincan poşet çay var. yirmi beş adet. Bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Çaylı markasının Selanik gevreği var. yüz yirmi beş gram. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet, bunun fiyatı da on üç lira doksan kuruş. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Ülker markasının meyveli dan keki var. Şu şekilde göstermek istiyorum. iki yüz gram. Bunun fiyatı da dokuz lira yirmi beş kuruş. Burada da Lupo markasının sandviç keki var. Bitter çikolatalı. yüz seksen iki gram oluyor. Bunların fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Buonogusto markasının çikolata kaplı bademli drajesi var. altmış gram. Bunun fiyatı da dokuz lira yirmi beş kuruş. Evet. Burada da Kelix markasının Anadolu meyveleri müslisi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Evet, iki yüz yetmiş beş gram. Bunun fiyatı da on iki lira doksan kuruş. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Simbat markasının Jumbo Antep fıstığı var. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum. üç yüz gram. Bunun fiyatı da kırk bir lira doksan kuruş. Simbat markasının çıtır kaplamalı cips fıstığı var. iki yüz gram. Bunun fiyatı da altı lira kırk kuruş. Simbat markasının tuzlu fındığı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. dört yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Meze Marin markasının sardalye balığı var. beş yüz gram. Ve şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı on yedi lira elli kuruş. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Meze Marin markasının istavrit balığı var. beş yüz gram. Ve şöyle göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da on yedi lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü aktüel ürünlerin arasında Familia markasının tuvalet kağıdı var. Evet, bunlar üç katlı oluyor. sekiz adet var içinde. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı on dokuz lira doksan kuruş.
Evet, yine aynı markanın kağıt havlusu var. üç katlı oluyor. Evet arkadaşlar, bunun içinde de altı adet var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü BİM aktüel ürünlerinin de sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.